Gel. Monson. Monson. Buraya. Gel buraya. Gel. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Evet değerli yaban dostları. Geldik Şampiyonlar Ligi'nin açılışına bizim tabirimizle. iki bin on dokuz iki bin yirmi av sezonunda keklik av için Doğu Anadolu'ya geldik. Burada çok sevdiğim, değer verdiğim bir abim. İlhami Albayrak.
Tavşana bak, tavşana, tavşana.
Benim için çok değerli bir insan.
Tavşanın gidişine bak, Hilal.
E, iki yıldır görüşüyoruz. E, geçen sezon için söz verdik, gidemedik. Bu sene dedik abiyle senin yanına geleceğiz. Kısmet olursa. Seninle bir av yapacağız abi. Seninle açılışta burada olacağız. Hayırlısıyla geldik. Gel buraya gel. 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 Gel buraya. Monson gel oğlum. Geldik bakalım kısmet. Nasibimizi burada Doğu Anadolu'nun dağlarında arayacağız. Ee, inşallah sizler için güzel kareler yakalayacağımıza inanıyoruz. Mera güzel. Gel buraya. Hadi bakalım. Diğer bizim ekip karşıdan başladı, tepeden. Şimdi burada bir alay gördük. Tesadüf yolumuzun üzerinde. Ona bakacağız. Zaten bugün e, ekip kalabalık. Sizlere hepsini tanıtacağım. Başta İlhami abim, bizi misafir eden değerli abim. Ee, diğer ekiple beraber öğlen büyük bir ihtimalle buluşuruz. Görüşürüz, daha vaktimiz var. Hadi bakalım rast gelsin. Hadi Monson, hadi oğlum bakalım.
Aferin oğlum getir. Al da gel. Gel. Aferin oğluma gel. Gel.
Aferin çocuğuma gel. Gel. Aferin oğlum yeter. Yeter. Aport gel. Gel. Yeter. Gel benim oğlum. Aferin benim çocuğuma gel. Gel. Bravo oğluma gel. Gel benim oğluma gel.
Marco, Marco.
Gel benim oğlum gel.
Marco, gel.
Aferin koca oğlum gel. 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 Aferin koca oğlum gel. Gel benim çocuğum gel. Gel benim oğlum gel. Gel bakalım gel. Gel.
Gel, Marco gel.
Aferin oğlum. Getir oğlum gel. Elime gel. Gel. Getir çocuğum. Gel. Aferin oğlum gel. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. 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 Naza bak Naza. Gel. <laughs> Gel bakalım. Gel. Gel buraya gel. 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 Gel bir öpeyim gel. Gel oğlum. Aferin oğlum. Başladık avımıza. Biraz sarp. Bir tane oradan kalktı. Uzaktan. Onda ferma yoktu. Daha doğrusu tepeden kalktı başka abilerimden. Onu atmadık. Burada Monsun güzel ferma verdi. Yine tek bir tane keklik buradaymış. Şu aşağıda. Aşağı işte onu vurmak nasip oldu. Uf, vallahi yoruldum ya. Burası yordu. Güzel. Hadi bakalım. Rast gelsin. Gel oğlum buraya gel. Gel benim çocuğum Monson. Gel benim oğlum yanıma gel. Gel. Gel oğlum yanıma gel. <laughs> Gel, gel buraya gel gel. Gel buraya. Of.
Güzel. Hadi. Hadi benim çocuğum. Aferin. Aferin. Bugün Masai Mara ile av yapıyorum. Keklikte genelde Masai Mara ile başlıyorum. Güzel. Yani attığımız mesafe iyi bir mesafe. R C S dört kullanıyorum bugün. Hakikaten yani yıllar önce de kullandım ben bunu. Bu fişeği. S dört otuz üç gram altı numara. Aslında ben bunu kullanmamın sebebi normalde biz Retay'da birkaç yıldır aralıksız kullanıyorum. Düşük gramajlara daha çok verim alıyorduk. Hani öyle söyleniyor açıkçası. Çok kişiden duydum. Buna nazaran bugün hava çok sıcak. Yani bir ee, kış günü gibi değil.
Nerede?
Tüfeğini çıkar. Tüfeğini çevir. Tüfeğini çevir.
Yok bir şey yok, ağzında bir şey yok.
Hani Marco? Hani Marco? Hani?
Ulan açıl.
Hani? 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 Bas oğlum. Bas.
Abi daha arkada.
Daha aşağıda.
At.
Ağacın arkasına geldi. Çil.
Bravo oğlum be.
Ama vuruldu galiba o. Bak tüylere bak tüylere. Tüyleri görüyor musun?
Abi düşmüştür o zaman.
Aha.
Bunlar kınalı değil, çil.
Çil. Evet. Birinci şu ağaçtan atamadım.
Ben sana dedim çil. Bak o çilin devamı vardır.
Düzgün. Evet. O tüyleri gördün mü?
Bravo be.
Arkaya düştü.
Bravo be. Bravo be. Vallahi billahi. Çok güzel pozisyondu ama ha.
Tam ağaca geldik ya.
Ha?
Ağaca denk geldik. Şu ağacın arkasında.
Abi çok harika pozisyondu ya. Vallahi çok güzeldi.
Hani?
Evet.
Getir Marco.
Gel bakalım.
Aferin.
Evet.
Aferin.
Düşmüş mü abi?
Evet evet.
Bravo.
Vuruldu ya ikinci.
Evet.
Aferin.
Değerli yaban dostları şimdi.
Gel. Gel.
Çil değil mi abi?
Gel. Çil çil.
Hah.
Aferin.
Şimdi hakikaten monson müthiş bir koku aldı.
Aferin. Aferin oğluma. Bırak. Bırak. Bırak.
Olağanüstü yukarıdan.
Bırak.
Arkasından Marco geldi, önüne geçti.
Bırak. Bırak. Bırak artık. Hadi.
Ferhat abi pozisyonu çok iyi aldı. Ardıç sana engel oldu herhalde abi ya. Değil mi?
Ardıç birincide Ardıç engel oldu.
Yani Ardıç ağacına denk geldi.
Bırak. Bırak oğlum. Aferin.
Bir tane attı ki kısa mesafeydi.
Aferin oğluma.
Onu da vuramadı.
Aferin.
Tabii bizim benim tüfek Azrail'i boşalttık.
Bırak. Bırak. Marco. Marco. Bırak.
Güzel attı. İkinci de düşmüş.
Aferin. Aferin. Aferin.
Marco aldı geldi.
Aferin.
Çok güzel. Hakikaten çok güzel. Çok güzel pozisyonlama ya. Çok. Mükemmel pozisyon.
Aferin.
İyi abi, tebrik ederim.
Dur. Dur. Bırak.
Hadi bakalım.
Bırak. Bırak.
Rast gelsin. Tamam. Hadi oğlum. Hadi. İyi abi, iyi. Maşallah ya.